dışından günlerdir ha? Aklına eserik sokak karıları gibi nerelerde dolaşıyorsun? Annemle konuşmuşsun. Sana hesap verecek değiliz. Ya inanırsın bize ya da inansın. Size inanılmayacağını çok iyi biliyorsun. Hele bugünlerde. Artaç anlattı mı sana düşüncelerimi? Evet anlattı. Artık burada çalışmayacakmışsın. Ayrılıyormuşsun benden. O, o avukat bozuntusu mu verdi bu nasihatları sana? Azıcık Bey'e mi güveniyorsun orospu? Hayır, artık uyandım. Sen değil, ben uyandım. Getirin şu şırpıntıyı, getirin lan! <laughs> Çıldırdınız mı siz? Yok canım, henüz çıldırmadık. Çılgınlığın ne demek olduğunu şimdi göreceksin. Gördük bugüne kadar. Sana son bir defa soruyorum. Kalıyor musun, gidiyor musun? Evet, gidiyorum. Gidiyorum ama suçlu sen. Sevdiğim adamın evine sen yolladın beni. Yaşatmam olan Yaşattığını mı sanıyorsun? Tüm güzelliğini yok eder. <laughs> Tüm güzelliğini yok eder. <laughs> Gülme. Gülme. <gülüyor> Gülme. Gülme. <laughs>